Evet. Mitsubishi Colt'la karavan çekiyoruz. yirmi Nisan'dan beri tam elli altı gündür şu aracın çeki demirini bekledik. Gayet rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Hayatım, kaçla gidebiliyorsun şu anda?
altmış, yetmiş, seksen. Ama yakıtı, yakıtını arttırdı yani şu an yakıt yüksek.
Araç kaçtı bizim?
Araç bir üç düz motor Mitsubishi Colt doksan beygirlik, doksan beygirlik tüplü manuel bir araç.
Manuel.
Ve ama çok şu an rahat yani, gayet tepkileri normal. Ee, şu an seksene beşinci viteste düz yolda rahatlıkla çıkabiliyor. Ee, biraz sarsıntı yapıyor karavan.
Tüplü olduğu için
Biraz yüksek bir karavan araca göre. O yüzden biraz sarsıntı yapıyor ama
şöyle şuradan göstereyim. Yüksek deyince Selim'in bakışı. Araç tüplü olduğu için e, çekmez diyen çok fazla usta oldu. Bunun çeki demirini ararken e, o araç çekmez, boş boşuna aramayın, bulamazsınız diyen ustalar oldu. E, aracı günlük hayat kullanımında çok sevdiğimiz için satmak istemedik açıkçası. Şu an bakalım ilk deneyimi ilerleyen videolarda devamında çekeceğiz.